Kurbağayı su dolu bir tencerenin içine koyun ve suyu ısıtmaya başlayın. Suyun sıcaklığı arttığında kurbağa vücudunu sıcaklığa göre ayarlayabilir. Kurbağa ısıdaki artışa uyum sağlamaya devam eder. Su kaynama noktasına ulaşır ulaşmaz kurbağa artık daha fazla uyum sağlayamaz. Bu noktada kurbağa dışarı zıplamaya karar verir. Kurbağa zıplamaya çalışır fakat yapamaz. Çünkü bütün gücünü suyun sıcaklığına uyum sağlarken kaybetmiştir. Çok kısa bir süre sonra kurbağa ölür. Kurbağayı ne öldürdü? Çoğumuz kaynar suyun öldürdüğünü söyleriz. Fakat gerçek şudur ki ne zaman atlamak zorunda olduğu kararını verememesi onu öldüren şeydir. Hepimiz durumlara ve kişilere uyum sağlamak zorundayız. Fakat gitmemiz gereken zamandan emin olmamız gerekir. Durumla yüzleşmemiz ve uygun davranışları sergilememiz gereken zamanlar vardır. Bütün dürüstlüğünüz ve samimiyetinizle onun için savaşın ve bunu yapın. Diğer yandan eğer çevrenizin %100 kontrolünüzden çıktığından eminseniz egonuzdan kurtulun ve devam edin. Eğer insanların fiziksel olarak bizden faydalanmasına izin verirsek duygusal olarak sömürmesine, finansal yönden ya da zihinsel olarak bunu yapmaya devam edeceklerdir. Atlamamız gereken zamana karar verelim. Hala gücümüz varken zıplayalım.